Bunun üzerine Ankebut suresi yirmi dört. Bunun üzerine kavminin İbrahim'e cevabı yalnızca onu öldürün ya da yakın demek oldu. İbrahim diyor ki bütün putlarınızı yıkacağım siz.
Evet.
Bir tek diyor o büyük putunuza diyor şimdilik bir usulen bir saygı göstereceğim diyor ama o da bir taktiktir diyor.
Evet.
Ona boynuna baltayı atacağım diyor, ona ellemeyeceğim diyor.
Evet.
Ama diğer bütün putlarınızı yerle bir ettim diyor.
İnşallah hocam.
O, o da ledün ilmidir yani o, o putun bir tanesini bırakması.
Evet. Evet.
O onu yıkmayacak anlamına gelmez.
Evet hocam.
Sadece biz ertelemiş oluyor. Yani geçici olarak ona nezaket gösteriyor.
İnşallah hocam.
Bak bunun üzerine e, kavminin İbrahim'e cevabı yalnızca onu öldürün ya da yakın demek oldu. İşte Mehdi'ye de yapılacak muamele budur.
Evet.
Öldürün veya yakın diyecekler.
İnşallah.
Böylece onu e, o demek oldu. Böylece Allah onu ateşten kurtardı. Mehdi'ye her türlü oyun oynanacak, her türlü ateşin içine atılacak. Hepsinde güler yüzle içinden çıkacak.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Hatta diyor ki e, hadiste Peygamberimiz Mehdi'yi yatırırlar diyor Deccal. Ortadan biçer diyor Deccal Mehdi'yi. İki parçaya ayırır diyor. Ne diyorsun şimdi der diyor. Bir de bakar ki diyor Mehdi yine toparlanmış, güler yüzle karşısına çıkar diyor.
İnşallah.
Sen Deccal olduğunu daha iyi anladım der diyor. Mehdi'yi kardeşlerinden ayıracaklar, hapsedecekler. Hapisten çıktığında güler yüzle karşılarına çıkacak. Diyecek ki
İnşallah.
İnşallah.
Deccal olduğunuzu daha iyi anladım. Devam diyecek. Devam edeceğim diyecek.
İnşallah.
Vazgeçmiyorum diyecek.
İnşallah.
Hadisin anlattığı anlam budur.
İnşallah hocam.
Yani kardeşlerinden bir bütün çünkü. Değil mi?
Evet.
Bütün bak şahsı maneviciler işte burada doğru. Şahsı manevi burada doğru. Mehdi ve talebeleri ve onlar meydana gelen şahsı manevi.
İnşallah.
O şahsı manevi bölmeye kalkacaklar. Mehdi'yi ayıracaklar. Talebelerinden ayırmaya kalkacaklar. Hapsedecekler Mehdi'yi.
Evet.
Mehdi ne yapacak? Yeniden birleşiyor.
İnşallah.
Çıkacak hapisten. Yeniden çıkıyor. Ama diyor güler yüzle çıkar diyor hadiste bak. Güler yüzle. Başı önünde kalk çıkmıyor.
Evelallah.
Mehdi baş eğmez.
İnşallah.
İnşallah.
Başı dik ve güler yüzle diyor karşılayacak diyor. Senin diyor Resulullah'ın anlattığı Deccal olduğuna daha iyi kanaatim geldi diyecek diyor. Vukuatla ispat etmiş çünkü.
Evet.
Net kanaatim geldi. Ve devam edecek. Deccal'in de artık ondan sonra ona gücü yetmeyecek diyor.
Elhamdülillah.
Hadiste.
İnşallah.
İnşallah. <clears throat> Ee, böylece Allah onu ateşten kurtardı. Şüphesiz bunda iman eden bir kavim için ayetler vardır. Yani ahir zamandaki Müslümanlar için de, Mehdi cemaati için de ayetler vardır diyor Allah.
Evet.
Yani deliller, anlamlar, işaretler, derinlikler vardır.
İnşallah.
Düşünürseniz bulursunuz diyor Allah. Anlarsanız gereken bilgiyi almış olursunuz diyor.
Evet hocam.
Değil mi? Şerh ederseniz, tefsir ederseniz, tefekkür ederseniz bu gerçekleri görmüş olursunuz diyor Allah.
İnşallah hocam.
Evet.
İnşallah.
İbrahim dedi ki, siz gerçekten Allah'a bırakıp dünya hayatında aranızda bir sevgi bağı olarak putları ilah edindiniz, ilahlar edindiniz. Yani o devrin inancı da yine Allah'ı inkar üstüne kurulu. Yine Darwinist materyalist. Her devirde Darwinist materyalisttir. İbrahim devri de öyle.
Evet hocam.
Tesadüfler sonucu olmuştur diyor canlılar.
Evet.
Putları